Anne.
Madhu, ne oldu? Bir şey, bir şey mi istiyorsun?
Hayır anne.
O zaman neden odandan çıktın? Doktor dinlenmeni tavsiye etmişti değil mi? Hayır. Seni yukarı çıkarayım.
Hayır. Anne sen bile çocuğumu kendi isteğimle kaybettiğimi düşünüyorsun.
Rishabh.
Söyle bana anne. Gerçekten çocuğumu sevmediğimi mi düşündün sen de? Ve onu kasıtlı olarak kaybettiğimi mi?
Madhu hiçbir şeyi kasıtlı yapmadığını biliyorum. Ama her şeyi bilmeme rağmen bebeğine iyi bakmadın. O kadar karşı çıkmama rağmen çekimlere gittin. Ve en tehlikeli sahneleri bile çektin. Bebeğin için iyi olmadı bu.
Anne bunlar film için gerekliydi. Ve bu film Arkey'in geleceği ve bu ev için önemliydi. Anne, o sahneden sonra iyiydim ama. Değil mi? Beni etkilememişti.
Madhu, ben çok istesem de seni destekleyemem. Çünkü hiçbir hata yapmadığına dair iyi bir nedenim, tam bir inancımın olması gerek.
Tek söz. Madhu'da.